Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün yine birlikteyiz. Biraz hava esiyor. Cü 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 cü. Cü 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 cü. Diğer yarısı da gelmeye başladı. Ayağını incitti ya. Oğlum niye yavaş gelmiyorsun sen? Ha? Arkadaşlar bu da domates avcısı. Tele girmiş, masum kalmış. Yukarıdan atlamış. Domatesleri parçalıyor. Bakın daha olmayan domatesin yarısını yemiş bile. Köy domatesi arkadaşlar. Gerçekten çok güzel yetişmiş. Gel buraya oğlum gel. Bu sana ders olsun. Gel. Çık bakayım.
Arkadaşlar tavuğumuzu kontrol edelim. Arkadaşlar kara inci maşallah 9'a çıkardı. Burada ekmek verdim arkadaşlar. Kızım. Maşallah çok güzel yatmış. Bir haftası kaldı arkadaşlar. Bir hafta sonra inşallah hayırlısıyla çıkacaklar inşallah. Çık bakayım. Hadi. Çıkın orada. Şuraya bakın. Hadi çık. Arkadaşlar kavuğumuz da maşallah güzel olmuş. Bak. Çık oğlum çık hadi. Hadi. Halen yumurta. Git lan. <laughs> Sen var ya sen. Yaramazsın. Arkadaşlar videomuz buraya kadar. Tekrardan görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum.